Amatör kullanıcılara yönelik akülü vidalamalarla ilgili bazı temel prensipleri ve konuları paylaşacağız. Karşımızda gördüğünüz Bosch Profesyonel serisinin Gsr12v-15 modeli. Bu eski model fırçalı motorlu bir cihaz. Gayet güçlü, 30 Nm kadar güç üretiyor. İki tane hız kademesi var. Sadece delme özelliği var. Darbeli matkap özelliği yok. Bu tip cihazlarda cihazın 12 volt veya 18 volt veya 36 volt olmasından ziyade motorun ürettiği mandrende aldığınız güç çok önemli. Bazı cihazlar 18 volt üzerinde yazıyor olmasına rağmen çok fazla güçlü olmuyorlar. Bu profesyonel serilerde cihaz küçük, ergonomik, hafif, akü voltajı düşük gözüktüğü halde ciddi anlamda güç üretebiliyorlar. Birkaç gün önce bacanağım için bu GSR'nin yeni model 12V35 modelini satın aldım. 35 Nm güç üretebiliyor. Bu cihazlarla beton bile delebiliyorsunuz. Darbe özelliği olmadığı halde. Şimdi bu cihazların genel kullanımıyla ilgili birkaç temel konuya değinmek istiyorum. Birincisi hız. Birinci kademe hızda cihazdan cihaza değişir ama bu cihaz yaklaşık 400 devir bölü dakikada dönebiliyor. Yavaş bir devir, yavaş bir dönme hızı. Vidalama için kullandığımız hız yavaş olmalı. Eğer hızı çok yüksek kullanırsak, yani ikinci kademeye getirirsek, bu hızla vidalamaya yapmaya kalktığımızda vidalamak yerine vidanın kafasını sıyırıp veya vidalayacağımız yere zarar verebiliyoruz. Dolayısıyla en başta söyleyeceğimiz ilk temel prensibimiz, vidalama işlerinde hızımız düşük ve dikkatli oluyoruz, temkinli oluyoruz. Vidayı hizalıyoruz, hizasını kaçırmadan vidalama işlemimizi yapmaya çalışıyoruz. İkinci konu uyguladığımız güç. Şimdi delme işaretinin olduğu yerde maksimum tork üretiyor motor ve maksimum güçte vidalama işlemi yapıyor. Halbuki vidalama için bize maksimum güç lazım değil. Yapacağımız vidalama işlemine göre buradan tork ayarını belirlememiz gerekiyor. Eğer hafif bir vidalama yapacaksak, yani güç istemeyen ince vida kullanıyorsak, yumuşak bir yere vidalama yapıyorsak, mesela kavak ağacından veya ince suntadan bir şeyleri vidalıyorsak, o zaman çok düşük güçlerde vidalama yapmamız gerekir. 3 Newton, 2 Newton, hatta 1 Newton'la bile çalışmamız gerekebilir. Eğer çok düşük güçte vidalama yaptığınızda, mesela bir deneme yapalım şimdi.
Vidamızı aldık. Vidalamak için düğmesine bastık. 1 Newton torka getirdik. Makinenin tork gücü vidanın girmesine yeterli gelmediğinde mandren otomatik olarak kendini boşa alıyor ve gücüm yetmiyor. Bu size ikaz ediyor. Bu iyi bir şey. Bunun olması iyi bir şey. Eğer gücünüz yetmezse tork ayarından biraz daha yükseltirsiniz ve vidalamaya devam edersiniz. Ama eğer piyasada birçok ustanın yaptığı gibi, sanayi alışkanlıklarındaki gibi bu tork ayarını maksimuma getirip delme gücüyle vidalama yapmaya kalkarsanız bits ucunuzun ucu aşınır, vidanızın kafası aşınır ve vidalamaya çalıştığınız yeri parçalayıp patlatma riskiniz olur. Çünkü burada maksimum güç kullanıyor makine. Makine ne kadar güç üretebiliyorsa hepsini veriyor. Ayarsız bir vidalama yapmış olursunuz. Yani piyasada genellikle işler hızlı olsun diye, yani usta alışkanlıkları bunlar. Sanayi ortamında ustalar gücü maksimumda, hatta hızı da bazen ikinci ayarda tutarlar. İş hızlı olsun, çabuk bitsin diye. Ama birçok zaman da yanlış yapıyorlar. Birçok zaman kendilerince işi çabuk bitirdiklerini düşünüyorlar. Tabii malzeme yıpranıyor, vidalar kötü oluyor ama adam ömründe, yani o yaptığı montaj işinde bir defa vidalama yapıyor. O vidayı söküp bir daha kullanmıyor mesela. Dolayısıyla o vidanın kafası aşınmış aşınmamış çok umrunda değil. Maksat vidalamış olsun. Amatör kullanıcılar için bunu tavsiye etmiyoruz. Ben derslerimde, atölye derslerinde de öğrencilere bunu anlatıyorum. Tork ayarı çok önemli. Yaptığınız işe göre tork ayarını belirlemelisiniz. Ama delme yapıyorsanız, delerken matkap ahşabın içerisinde sıkışmasın diye maksimum güçte kullanıyorsunuz. Hızdan bahsettik, tork ayarından bahsettik. Bu mandrenin takılması, sökülmesi, yani bits ucun mandrene takılıp sökülmesini anlatalım. Bunlar yeni tip mandrenler. Yani bundan 10 sene önce, işte belki 15 sene önce böyle anahtarlı mandrenler vardı. Anahtarlı mandrenlerden sonra da işte çift kademeli mandrenler çıktı. Böyle bir tarafını tutuyorsunuz, bir tarafını sıkıyorsunuz filan. O çift parçalı mandrenler de artık tarihe karıştılar. Bu yeni tip mandrenlerde sadece tek kademe var. Yani sadece bir yerini tutup gevşetip sıkıyorsunuz. Mandrenin kafasını bir tarafa çevirdiğiniz zaman papuçlarını birbirine yaklaştırıyor. Diğer tarafa çevirdiğiniz zaman papuçları birbirinden uzaklaştırıp ağzı açıyor. Bu araya vidayı sokabiliyorsunuz. Sanayide Bu mandreni açıp kapatmak için tetiği kullanırlar. Yani burayı tutar ve tetiğe basıp mandreni açıp kapatmaya çalışırlar. Amatör kullanıcılar için asla ve asla tavsiye etmediğimiz en temel konulardan birisi. Atölye derslerinde okulun cihazlarını bozmamak için de öğrencilere bunu anlatıyoruz. Cihazın tetiğine basarak mandreni açıp kapatmanın ilk bakışta bir zararı yok gibi görünür ustalara. Ama çok hafif bir açısal farkla bu bits ucu yerine oturtturamazsa veya matkabı yerine oturtturamazsa içeride gördüğünüz 3 tane papuçtan herhangi bir tanesi farklı bir açıyla baskı uygulayacağından dolayı ileri zamanlarda kullanım sırasında mandrenin içindeki dişlileri yıpratıp bozulmasına sebep oluyor ve cihazınız işlevsiz hale geliyor. Servise gitmesi gerekiyor. Ya mandrenizi bozmak istemiyorsanız tetikten değil elinizle sıkıp gevşeteceksiniz. Çok basit bir şey zaten. Hani öyle saatler süren bir şey değil. Ama dediğim gibi üretimde, sanayide usta gelenekleri her şeyin en hızlı olmasına alışmışlar. O 30 saniyelik mandreni sıkma açma operasyonuna pek tahammül edemiyorlar. Tetikten basıp bızıt sıkıp bızıt açıyorlar. Şimdi geldik bits uçlara. Bu dördüncü temel konulardan birisi ve en çok karıştırılan konulardan birisi. Bizim günlük hayatımızda yani hani ne diyelim evde mobilya montajı yapan veya ufak tefek işte duvara delik delip tablo asan amatör kullanıcılar için karşılaşacağımız en yaygın iki temel bits uç var. Birisi PZ 2 numaralı uç. PZ cinsinde yani tırnaklı yıldız ve 2 numaralı büyüklük olarak 0, 1, 2, 3, 4 diye devam ediyor bunlar. 2 büyüklüğündeki PZ uç. Diğeri de PH 2 numara. PH ile PZ arasında çok böyle gözle fark edilebilir bir fark var. Birisi yıldızı düzdür. Buradan çok fark ediliyor mu? Pek fark ediliyor değil mi? Bu yıldız kanallarının arasında ekstra küçük kanatlar yoktur. Bu PH 2. Şöyle odaklayalım. Bu PZ2. PZ2 cins vidaları PZ2 uçla, PH2 cins vidaları PH2 uçla vidalamamız gerekir. Aksi halde ne olur? Vida bits uç vidanın başına tam oturmadığından dolayı hem bits ucumuz körelir, yıpranır hem de vidanın başını sıyırırız. Dolayısıyla vidayı işlevsiz hale getirmiş oluruz. Yani ya sıkamayız ya da gevşetemeyiz. İşimizi bozmuş oluruz. Mesela şurada birkaç örnek göstereyim size.
Bu PH2 bir vida, demir delmek için kullanılan matkap uçlu bir PH2 vida, düz yıldız bir vida, havşa başlı. Burada zorlanmadan dolayı vidanın başının yıprandığını görüyorsunuz. Zaten vida kendinden geçmiş. Ne kadar zorlandığını hayal edebilirsiniz. Bu vidaların ağzında matkap kesiği var. Bu matkap özelliğiyle demir, alçıpan, efendime söyleyeyim. Hatta ben beton delmek için bile kullanabiliyorum. Tuğlayı deliyor. Bazı yumuşak seramikleri deliyor. Sırsız seramikleri delebiliyor. Suntaya güzel delik açıyor. Burada yine mercimek kafalı bir vidamız var. Bu da matkap ağızlı. Kullanılmış vidalar bunlar. Üzerinde lekeler var. Bunun kafası gayet sağlıklı. Yani vida kullanıldığı halde bakın kim bilir nerelerde kullanmışım ben bunları. Ama doğru bits ucu kullandığınız zaman vidanın kafasına hiçbir zarar gelmemiş. Burada yine mercimek kafalı bir farklı vida var. Bunun ağzında matkap ağzı yok. Bu genellikle mobilya montajlarında kullanılan, suntalarda kullanılan büyük adımlı bir vida. Yanlış bits uç kullanımından dolayı kafası ölmüş. Yine bir PH vidamız var burada. PH kafalı, havşa başlı, alçıpan vidası diye geçer bunlar. Ağzında matkap vardır. Alçıpanı rahatlıkla delebilsin diye böyle bir matkap ağzı yapılmıştır buna. Öğrencilerime de anlatıyorum. Yani bunlar akılsız vidalar. Vidanın aklı olmaz arkadaşlar. Hani vidaya akıllı diyecek kadar akılsız değiliz bizler. Şunun neresinde akıl olabilir? Yani altı üstü bir matkap ağzı var. Vidayı akıllı zannederek biz işleri ona emanet edemeyiz. Doğru vidayı doğru bits uçla kullanmamız lazım. Akıl bizde, vidada değil. Bu havşa başlı PH vidaya PH uç kullanmamız gerekir. Burada yine bir düz civatamız var. Metrik 3 veya 4 olabilir. Ölçmedim. Bunun arkasında da gördüğünüz gibi yine PZ istiyor bizden. Tırnaklı bir yıldız var. Düz bir ağız da kesmişler. Hani düz tornavidayla da sıkılıp açılabilsin diye. Ama eğer düz tornavidayla bu vidayı, civatayı sıkıp açmıyorsanız PZ uç kullanmanız gerekir. Burası böyle oturacak. PH ucunda oturduğunu gösterelim. Şöyle.
Buraya böyle oturacak. Ama mesela PZ tarafı var elimdeki bits ucun. PZ tarafını PH uca takmaya kalksak gördüğünüz gibi oturmuyor. Böyle sallanıyor. Ha, döndürür mü? Döndürür. Bu tork özellikli Impact modeli Bosch'un gayet sağlam bir bits uç. Torklu vidalamalarda kullanılan bir bits uç. Vidayı döndürür. İşinizi yapar. Yani şöyle küçücük tırnağı tutsa yapar. Ama vida zorlandığında bits uça bir şey olmazsa bile vidanın kafasını sıyırır. Az önce gösterdiğimiz örneklerdeki gibi. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Herkese iyi vidalamalar dilerim.